Bakanım altı Şubat depreminde ilk günden itibaren Adıyaman'da bulundu. Adıyaman'daki kurtarma çalışmaları ve yeniden yapılanma ile ilgili yirmi gündür dur durak bilmeden çalışıyor.
Mustafa şununla da çek video.
Sayın Bakanım, bugün geldiğimiz e, yer itibariyle ne durumdayız?
Bunun gibi on beş tane yer Adıyaman'da var. İnşallah on beş bin tane konteynerimizi yerleştireceğiz. üç bin tane prefabrik. Yoğun bir çalışma var. üç yüz tane ailemizi aldık, misafir ettik. İnşallah bu acıların üstüne vatandaşımıza biraz da olsun nefse, nefes aldırsak bugün bütün gayretimiz onda.
Ulaşımla ilgili ilçeler bağlantılarıyla alakalı bölgemizde Adıyaman'la ilgili bir sorun var mı?
Yok, hiçbir sorun yok. Her tarafta ulaşım sağlıyoruz şu anda. Köylerimizde de ulaşıyoruz. İnşallah zamanla her şey eskisinden daha güzel olacak.
Allah razı olsun. Size e, emeğinize teşekkür ediyoruz Sayın Bakanım. İlginiz alakanıza sağ olun.